İsrail'de 2025 yılının başından bu yana celp gönderilen 340 kişinin askerlik yapmamak için yurt dışına kaçmaya çalışırken gözaltına alındığı belirtildi. The Times of Israel'in haberine göre İsrail ordusunda askeri alımlardan sorumlu Tuğgeneral Shay Tayeb, Meclis Dış İlişkiler ve Savunma Komitesi'ne askerlikten kaçanlara ilişkin son veriler konusunda bilgi verdi. Tayeb, kendilerine celp gönderilen ve askerlik yapmamak için yurt dışına kaçarken yakalananlardan 52'sinin askerlik hizmetini reddeden Ultra-Ortodoks Haredi Yahudi olduğunu aktardı. Tuğgeneral Tayeb, yurt dışına kaçarken yakalananlardan 23'ünün askere alındığını bildirdi. İsrail'in başta Gazze Şeridi olmak üzere 7 Ekim 2023'ten itibaren bölgede yükselen saldırganlığı nedeniyle asker ihtiyacı da artmaya başladı. İsrail basını askeri kaynakların orduda 10 bin asker açığı olduğu yönündeki değerlendirmesine işaret etmişti. Orduda Haredilerin askeri alımı ile ilgilenen Avigdor Dickstein, 23 Nisan'da toplamda 18.915 ultra-ortodoks Yahudi'ye askerlik celbi gönderildiğini, ancak bu yıl yalnızca 232'sinin orduya katıldığını açıklamıştı. Öte yandan İsrailli esirlerin serbest bırakılması için saldırıların durdurulması talebiyle ordunun çeşitli birimlerinden 11 bin yedek ve emekli asker bildiriler yayımlamıştı.